Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere herkesin yanlış yaptığı bir, yani daha doğrusu çoğumuzun zorlandığı bir konu olan köklü sayı. Hele şu tip sorularda çok zorlanıyoruz. Onun için bir tane çözmek istedim. Bu tür sorularda arkadaşlar köklülerle işlem yapamayız. O yüzden köklüden kurtulmaya çalışmalıyız. Her tarafın karesini alırsam x artı kök x eksi dört eşittir dokuz kalır. Hala bir köklü daha var. Şunu karşıya atayım. Her tarafın karesini alıyorum. Daha sonra ikinci dereceden denklem çözümü yapıyorum. Gözüküyor mu? Eşittir sıfır. Gördüğünüz gibi kök gelmiyor. on yedi çarpı beş burayı vermiyor. Benden de şunu istemiş. Acaba bununla, bunun arasında bir ilişki var mı? Her tarafı x'e bölüyorum. Çünkü şunu gördüm. X. Şunları bölsem mesela x'e şunu verecek. X eksi on dokuz artı seksen beş bölü x eşittir sıfır. Eksi on dokuzu diğer tarafa at. Bana bunu verir. Evet arkadaşlar, köklü ifadeden ikinci soruyu çözüyorum. Şimdi burada işlem kolaylığı açısından ben beş gördüğüm yere a üzeri altı yazmak istiyorum. Çünkü köklü ifadeyle işlem yapmak bayağı zor. O yüzden böyle bir yöntem tercih ettim. Şuraya yazdığınız zaman a üzeri altı karesini aldığım zaman a küp eksi a kare bölü a geliyor. A eksi bir eşittir beş bölü a kare. Şimdi şurada a kare parantezini alırsanız a kare a eksi bir geliyor. Şunlar gider. Şunlar da gider. A'ya gerek kalmadı. Cevabımız beş kaldı. Şunlar çarpım halinde. Gitti gitti. beş kaldı.